Türkiye'nin bütün ezilen halkları, Türkiye'nin vicdanlı insanları bu seçimde bana oy verin diye yollarda değilim. Demirtaş ben değilim. Demirtaş sizsiniz siz. Bunu unutmayın. Demirtaş sizsiniz. Demirtaş sadece Kürt değil. Demirtaş Türktür, Ermenidir, Alevidir, Sünnidir Demirtaş. Demirtaş Roboski'de katledilendir. Soma'da vahşice öldürülendir. Katledilendir Demirtaş. Demirtaş benim soy ismim değil. Demirtaş Karadeniz'de isyan şarkıları, türküleri söyleyendir. Trakya'da bize selam veren çiftçidir Demirtaş. Demirtaş sokakta katledilen kadındır. Demirtaş anaların o sevdalı yüreğidir. Demirtaş gençlerin ışıl ışıl gözleridir. Göz bebeğidir Demirtaş.